Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi cihazlarda hangi cihazlara bootloader kilidi açık, hangilerinde kapalı olduğunu göstereceğim. E, bu cihazlara İMEİ atmak için hangi cihazlarda bunu e, nasıl yapılacak onu göstereceğim. Şimdi İMEİ atma işlemi bootloader kapalı olan cihazlarda beş dakikalık bir işlemdir. Bu cihazlar, şimdi size bu cihazları şöyle açıklayayım. Burada görmüş olduğunuz şu ekranın kısmında olan bootloader kapalı imei tamiri yazan bölümde Note sekiz Pro, Note sekiz iki bin yirmi bir, Note dokuz, on S, K otuz Ultra, dokuz, dokuz A, dokuz T, dokuz C, altı, altı A, Mi Play. Bu işlemler yaklaşık olarak beş dakika içerisinde hiçbir cihazdan veri kaybetmeden, cihazınızdan veri kaybı riski olmadan çok basit bir şekilde İMEİ atılabiliyor. E, bootloader açık İMEİ tamir yapılan cihazlar daha fazla. Bu cihazlar Qualcomm işlemcili olduğu için, Qualcomm Yonga seti olduğu için bu cihazlarda İMEİ tamir işlemleri için bootloader kilidinin açık olması gerekiyor. Bu yapılabilenler yine bootloader kilidiniz açıksa beş dakika içerisinde bütün her şey olur. Cihazınızdaki veriler silinir. Ee, cihazınızda İMEİ atmak için ve yazılımsal sorunları düzeltmek için kullandığımız program D F T Pro, kullanışlı bir program. Bu programı isterseniz iki günlük kiralayabilirsiniz. Ee, iki günlük kiralama ücreti yüz T L'dir. İsterseniz bu programı satın alabilirsiniz. Şu anda programın ücreti yaklaşık olaraktan seksen dolar civarında. Bu, bu program ne işe yarar? Bu program diğer portu açmak için, T V R P yüklemek için vesaire. Yalnız MediaTek işlemcili olan cihazlarda bu görmüş olduğunuz listedeki cihazların hepsine İMEİ hiçbir veri silinmeden atılabiliyor. Bu adı kilidi kaldırılabiliyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok anında. Mi hesabını sıfırlayabilirsiniz. Dediğim gibi Qualcomm işlemcili cihazlarda da bu işlem bu ekranda görmüş olduğunuz modeller için geçerli. Bir farklı çok fazla modem var. Bunlar T V R P atılaraktan modemlerin e, bunların İMEİ'leri atılıyor. T V R P şart ve bootloader kilidinin açık olması gerekiyor. Yazılımsal olan cihazlarınız açılmayan cihazlarınızın yaklaşık olaraktan yarım saat içerisinde, otuz dakika içerisinde işlem yapılaraktan düzeltilebilir. Huawei marka cihazlarınızın bu modelleri bu modellerine İMEİ atılabilir. Aynı şekilde sorunsuz bir şekilde İMEİ atılabiliyor. Diğer tüm MediaTek tabanlı işlemciler için yine aynı şekilde İMEİ'leri atılabiliyor. Bu cihazları sorunsuz bir şekilde İMEİ atılma işlemini gerçekleştiriyoruz.
Dediğim gibi bu ekranda olan Xiaomi cihazlarına İMEİ'leri bu ekranın sol tarafındakilere beş dakika içerisinde bootloader kilidinin kapalı olması, açık olması fark etmeksizin atılıyor. Sağ taraftakilerde bootloader kilidinin açık olması ve İMEİ tamir yapabilmemiz için T W R P'nin yüklü olması gerekmektedir. Her şey için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Tüm detaylı bilgileri WhatsApp'tan bize yazarsanız gereken elimizden geleni yaparız.